Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar ilk olarak bugün ne yaptığımızı söylemeden önce şunu söyleyeyim ben size. Bir saniye bir şeye bakacağım.
Alo.
Alo. Bugün ne yapıyoruz Efe'cim?
Bugün
Sen söyle.
VS atıyoruz.
Evet ama nasıl vs? Cezalı vs. 3 olan kazanıyor. Kaybeden bütün altın ve elmasını harcıyor arkadaşlar. Değil mi Efe'cim?
Evet. Tamam bekle bura.
Attım istek. Attım istek Efe.
Sen at.
Attım attım. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Bu arada iki maç yapmam lazım benim. Benim iki maç yapmam lazım.
Niye?
Annem, babam annemi almaya gidecekmiş.
Tamam o zaman. Arkadaşlar o zaman 2 olan kazansın. Arkadaşlar 2 olan kazanıyor. 2 olan kazanıyor. Kaybeden bütün elmas ve altınlarını harcayacak.
Benim bir şey diyeceğim.
De.
Benim altınım 14.000 ve elmasım 55.
Tam harcayacaksın, bana ne? O zaman sen de joker kartlarını harcarsın sen de o zaman.
Tamam. Kabulüm. O iyidir.
Arkadaşlar 2 olan kazanıyor. Efe de bu arada kendi kanalına video çekiyor. Etiketlerim zaten Efe'yi videonun altına.
Ya.
Hayır balıkçı.
Balıkçı ne yapıyor?
<laughs> Balıkçı cidden ne yaptı? Balıkçı ne yapıyorsun ya?
Balıkçı bravo, adamın dibisin balıkçı. Daha kral bir kişi görmedim.
Hayır nasıl balıkçısı, yemin ediyorum. Balıkçı vurursan adamın dibisi. O balıkçı bir boka yaradı sonunda. Anka kuşu benim kulemin yanına gelsin daha iyi olur. Vuramıyorsun. Kör noktaları mı? Çok güzel. Şimdi. <clears throat>
Oha.
Kartını yok mu savunacak oğlum?
İnternet kastı.
Arkadaşlar.
İnternet kastı.
Arkadaşlar böyle bir bahane yok. 3 taç yiyince erkekler.
Abi yemin ederim internet kastı. Videoda görürsün.
Tabi tabi tabi. 3 taç yiyince erkekler arkadaşlar. Pekka'yı savunamayınca erkekler.
Daha deminki videoda da görmüştük atmadığımız videoda.
Evet arkadaşlar.
3-0 yapmıştım.
Atmadığımız videoda iksir golem oynayıp beni yendi arkadaş da kendine havli çocuk oluyor.
Ya tamam, İksir Golem oynamadım. İksir Golem oynamadığım maçlarda 2-0. Ne fark ediyor?
Arkadaşlar elektro dev iksir golemi alıyordu yani şimdi yani çok mu bir şey ifade ediyor?
Oğlum Elektro'da adamlık bu arada. Sen de ne aldığını söyleyelim. Pekka aldın.
O Pekka adamlık değil mi? Senin baban Pekka oynuyor, sen Pekka oynuyorsun.
Pekka adam. Pekka adamlık da. Abi Pekka yani savunacak kartım yoktu, ona rağmen yendim.
Ya Efe, iksir golemin varken benim Pekka'm ne işe yarasın? Pekka'yı...
Abi iksir golem neyse. Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Sinirim bozuldu.
Tamam arkadaşlar, ağladı yenilince. Yenilince ağladı işte. Balıkçı lütfen çek. Balıkçı çek. Ha, çekti ilk defa.
Çok iyisin balıkçı.
Abi büzbüzcü sen nereye bakıyorsun? Ha, aferin lan balıkçı. X-ray ile bir atak yapalım. Kurduk X-ray'i çok güzel bir şekilde.
Ama bu maç sendeydi net.
Tamam 1-0 oğlum, 2 olan kazanıyor.
Net maç.
Şöyle bir.
Maç sendeydi. Sağ
Belki kule takası yaparsın hocam. Ana kule aktivasyonu. Hadi. Yapamadık. Olsun. 3 taç geliyormuş bu arada.
Maç sendeydi net. Abi Pekka, iksir ayı, balıkçı.
Evet. Tamam. Arkadaşlar son maçımız. Bence. Çünkü ben zaten Efe'ye yenilmem. Şimdi mega çekilişte atıyoruz. Daha adaletli bir mod olsun diye.
Sadece video olmamış videoda yenilmezsin.
Arkadaşlar şöyle arkadaş bir kere beni iksir golemi dev şey neden ona
Tamam. Maçta görelim, konuşmayalım.
tamam o videoyu çekseydik bana ne yani? Çekseydin atsaydın bana ne yani? Benim hatam değil.
Sen konuşma izlerim bir daha. Neyse arkadaşlar.
Ya ağladı ağladı arkadaşlar. Bahane uyduruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada bir şey değil mi? Keşiş yok ya, çok sıkıntı maç. Tamam bakıyor. Çok güzel. Fişekçi artı. Altın şövalyeyi bırakmayız.
Motor şövalye bu arada. Kötü.
Altın şövalye kötü. Arkadaşlar benim destemin şampiyon kartı altın şövalye. İşte arkadaşlar boss side'da oynayan birine göre.
Arkadaşlar onu söyleyeyim. Kalabalık kart barbarlardır. Barbarlar tek atmıyor.
Arkadaşlar konuşmayalım. Maçta göreceğiz. Evet, zaten bu maçı yensen de bir maç daha atacağımız için ben hiç panik olmayacağım. Çünkü 1-1 olmuş olacak. Hadi seç artık kartını kardeşim. Arkadaşlar görüyorsunuz, kardeş kardeş Efe, kardeş kardeş Efe, kardeş kardeş.
Şu an bu. Kötü bir desteme. Bu arada laf etmezsin artık.
Tamam. Ben de seni görmedim bile. Ben senin destene bakmıyordum. Şakasız. Fıçıyı yanlış attım ama vurdu güzel. Abi sen prenses almışsın.
Alayım garde. Bir atak kartım olsun.
Ya görmediğim için diyorum. Onu laf etmedim. Prensese niye laf edeyim? Kötü kart değil ki. Kardeş kardeş vurdu kuleye. Güzel.
Güzel.
Binci geldi, binci geldi. Yapma be. Korumalar yetiş bir kere de oğlum. Bir kere de yetiş oğlum be.
Aa, çok fena. Yanlış attım. Bu çok iyisin be. Abi gördüğüm en iyi prens.
Prens vurmadı ki.
Dur.
Nasıl vurdu? Ben görmedim. Ben full Valkyrie vuruyor sanıyorum.
Abi 500 hasar vurur mu var bir tane vuruşunda?
Vurmaz mı? Vurur mu?
200 bile zor vuruyor.
Harbi. Evet, onu şimdi fark ettim.
İnşallah zıplamaz prenses, çok iyi. Kuleye bak prenses, çok iyisin.
Nereye bakacak oğlum başka? Ana kuleye mi bakacak? Tövbe tövbe.
Ya bir şey yapacağım zannettim.
Yok.
Çok iyi. Bu maç bende arkadaşlar. Net. Şey bekliyorum, fıçı bekliyorum.
Tam fıçı açacakken dedim ya, atasım gelmedi. <laughs>
Oyun sonuncu kartı yoktu.
Tam hala yoktur o zaman. Oh. Kule takası geleceğim, yapacak bir şey yok. Veya korumalar.
Sen gidersin zaten.
Kule takası imkansız bir şeydi, evet. Çok iyi savunduk. Çok iyi, o kuleyi alırız. Yolumuza bakarız hacı.
Abi yapma.
O kuleyi alırız, yolumuza bakarız.
Yapma.
Barbarlar.
Yapma.
Merhaba der misin?
Dur şimdi. Şu şöyle.
Arkadaşlar yapma. Hah. Sıkıntı maç.
Yendim.
<laughs>
Uf.
Yenemedim oğlum da.
Altın şövalye çok çalıştı.
Oha.
Bence alev topuna gerek yoktu.
Tahmine bak.
Tahmin yapmadım bu arada. Onu ata savunmak için atman gerekiyordu derken. Bitti maç.
Ve oha. Şans olamaz ya.
İşte bu.
Abi.
Arkadaşlar.
Neyse. Telefon bende bu arada. 3'te biter. Babam gitmedi, abim gitti almaya.
Oo, tamam. Kabulüm. Dur, yanlışlıkla maça girdim. Oh, kurtuldum.
Gelirse, bir comeback gelirse çok iyi olur böyle.
Comeback gelirse video coşar.
Böyle böyle böyle.
Comeback gelirse video coşar arkadaşlar.
Gidiyor, ne yapıyor?
Video coşar comeback gelirse.
Comeback gelirse coşar coşar.
Ben başka bir kart alabilirdim.
Arkadaşlar ben
Abi sana balon geldi. Abi ben yanlışlıkla yanlış kart aldım. Şaka gibi.
kart yüzünden kaybetmezsin.
Yok, kaybederim.
Hangi kartı alamadın?
Kaybederim. Öyle bir kart alamadım ki.
Arkadaşlar comeback geldi.
Balon aldıysan yani balonu savunabileceğim tek kart oydu. Ve onu kaçırdım ben. Ama şu an
Evet, comeback geliyor. Arkadaşlar bu ne?
arkadaşlar şövalye savunur mu?
Ne?
Daha fazla iksir harcamayalım.
Yok. Kaç iksir harcadım ben? Yes! Yapamadı. 3 iksir eksi.
Vursun Prenses Kule'ye. Prenses Kule'ye vursun diye bekledim zaten. Dart Goblin olmasın diye.
Yine de öldü.
Şunu atmazsam olmaz.
Arkadaşlar comeback geliyor. Arkadaşlar comeback geliyor.
Arkadaşlar.
Ya. Doğru böldüm.
Şimdi tamam. Şöyle sağ kuleyi çok takmayacağım.
Arkadaşlar gittik.
Gitmedin, çok rahat savunursun.
Kaç tane domuz dolu orada görmedim mi?
Tamam da savundun işte.
Kraliyet domuzu oldu.
Yapma be.
Sağ, çünkü sağ vurdum. Yeah. Yeah.
Ana kule aktivasyonu.
Arkadaşlar tam comeback
Ana kule aktivasyonu, ana kule. Evet, ana kule aktivasyonu gördün mü? <laughs>
gördüm. Çok iyiydi. Eyvallah. Onu boş veriyorum hocam.
Oğlum bir. Ben şu an X-ray atsam bile boş verebilirsin ki.
Yok, o kadar boş vermem.
Daha fazla.
Arkadaşlar.
Ya ya.
Geliyor. Arkadaşlar.
Saldım o maçı, yok bitir, ciddiyim.
Ya bir tane daha vur. Ama.
Yendin ki. X-ray'i de hatalattım ya.
Ya hayır.
Dur.
Hayır.
Savundun orayı.
Çok iyi.
Geldi benimki.
Dur. Ben geliyor. Hala kalmadı bu adam. Aa. Şimdi bittin. Şimdi bitemedin hala. Bitemedin hala.
Pes etmiyorum.
Aa bittin.
Artık bittim. Böyle 3 taç vermek. Ben iksir golem oynadım, 3 taç vermem.
<laughs>
Alev topunu da hatalı attım.
İksir golem oynayan.
Hala kalesin. Alev topunu da hatalı. Kuleni aldım bu arada. <laughs>
<laughs> Kulemi onu da alamadım.
Maç devam etse alırdım ben maç.
Aynen. Maç devam etti bebek.
2-1. Arkadaşlar comeback atamayacak.
2-1.
Şimdi mega çekilişti.
Ben de geliyor arkadaşlar.
Mega çekilişi şimdi hadi. Arkadaşlar.
Güzel bir video geldi.
Evet.
Çelenlensin ve
Evet. Şimdi mega çekilişte attım. Maç.
mega çekiliş tamam. Ben yok ederim.
Abi iksir gol.
Ben var ya.
Arkadaşlar. Bütün
İksir golemi almayacağım. Hadi.
almıyorum almam.
Sen şimdi al, ağlarsın.
Ben sen miyim? Ben sen miyim? He bir an sen bana diyorsun sandım.
Abi atak kartı da
Felaket kulesi mi aldı?
Ne?
Şeyden dolayı değil mi? İksir golem almamdan korktun.
Ya.
Doğruyu söyle, o yüzden. Ondan korktun.
Hani sen gidersin elektro falan alırsın.
Ama onun yerine şey alsaydın da daha mantıklı bir şey alabilirdin. Abi domuzcuk verdi oyun sana.
Neyse.
Şaka gibi.
Yapacak bir şey yok. Bırak. Abi bombacı ver aldım. Abi.
Geldi benimki. Geldi benimki geldi. <laughs> Prens prens.
Nerede geldi? Kim geldi?
Prens.
<laughs> Prense gıcık olan eleman.
2 tane bina alacağım sırf prens için. <laughs>
<laughs>
Hatta 3 tane bile alabilirim.
Ben de prens saklamak için. <laughs>
Ben bir şey diyeyim mi? Ben atak kartı bulamadım kendime.
Atak kartı düzgün yok.
Ciddiyim.
Elektro dışında.
Elektro devi de savunursun.
Savunarım. Evet, savunurum bu arada. Cehennemi unuttum. Her şeyini savunurum bu arada ben senin atak kartına bağlı. Sen seçeceksin çok iyi atak kartını. Roket mi? Roket mi vuracaksın?
Acı
3x'i kalmadan maçı bitirmem lazım.
abi sen bana bu arada alırsın bu arada beni. Hani comeback geldi bile diyebiliriz. Abi benim destem birinci arena destesi gibi oldu, şakasız diyorum. Kafes. En iyi başlangıç hamlesi bu arada kafestir arkadaşlar.
Aa, şaka gibi gitti.
Bir tane vuracak.
Şaka gibi ya.
De.
Vuruyor bir de.
12 sirde beklemeyelim arkadaşlar.
Ya ne şey var ya.
Hatta şu an riskli bir hamle yaptık arkadaşlar.
Şeyden başladın. İksirim bitti, iksirim bitti.
Yo, bu arada bitmedi.
Gitti gitti.
Bitmedi iksirim.
Ya.
10 iksirim de vardı.
Abi bu ne? Bitmiyor mu iksirin? Benim bile bitti.
Aga ben düşük iksirli kartlarla oynuyorum ya. Roket çok da bir şey.
Acı 4. Oyna var. Ben de böyle böyle minik minik.
Hacı, hacı bu arada ben bütün destemi şeyi almak için kurdum ya, domuzcukları. Şakasız diyorum, domuzcuk savunmak için deste kurdum ben.
Bunu fark ettim. Sonunda roket döndüreceğim ama. Kaç iksirin kaldı toplam 10 vardır.
Sonra döndüreceğimi kim söyledi roketi? Tamam, hiç sıkıntı değil. Çok az hasar yiyeceğiz.
Çok iyi. İyi, çok iyi.
Zaten bizim destemiz 2x destesi arkadaşlar. Şu an çok da bu hasarlara üzülmeye gerek yok. Yani var da.
2x benim de destem.
Aynen öyle.
İnternet dondu. Abi şakaydı ya, maç gitti.
Yalan söylüyor arkadaşlar. İksir yok.
İnternet gitti.
Tamam hadi öylesin, kulemi veririm sana. Yalan söylediğini biliyorum bu arada.
Alo.
İki tane gardiyan yan yana.
Ömer, internet gitti. Videoda izlersin inanmazsan.
Tamam hadi bu maçı saymıyoruz.
Maç gitmiş ya.
Tamam bu maçı saymıyoruz hadi.
Yeneceğim maç.
Tamam bitireyim hızlı, saymayalım istiyorsan. Ama sen salmıyorsun ki.
Ben kolay kolay saymam.
Hayır, maç senin, ben senin için bitirmek istiyordum.
Onu bir
Ciddiyim, ben maçı devam etseydim seni net yenerdim. Ben senin için saldım maçı oğlum. Hızlıca bitirelim. Bu maçı saymayacağız bu arada. Yani sen yenersen sayarız da ben yenersem saymayacağız.
diyor.
Çünkü internetin gitmiş belli ki.
Videoda da izlersin.
Tamam, inanıyorum zaten.
Hayattaki bir şans vardır, o şans benim değildir.
Eğer sen de Yiğit Efe'ysen alkışla.
Bu arada roket döndürmeseydim ben yenerdim bu maçı.
Bu arada bir şey diyeyim, bence sal çünkü sayılmayacak zaten maç.
Video uzun oldu ama. Yenen bence kazansın.
Bu maçı.
Hayır hayır. Öbür maçı.
Tamam. Kabul. Zaten öyle olacak ki büyük ihtimal. Ben saymadım.
Evet.
Arkadaşlar 19 dakika oldu. Siyok da zaten 23 dakika video yapıyor. Biz de o kadar yapmış oluruz. Arkadaşlar bu maçı saymıyoruz. Çünkü Efe'nin interneti gitmiş. Arkadaşlar
Yenen.
bu maçı yenen kazanıyor ve bahane yok. Böyle internetim gitti bahanesi yok. Sen at istediğin map'ten. Arkadaşlar Efe'nin hesabı bu arada. Gösterelim profille.
Hadi hızlı hızlı.
At istek artık.
Attım mega.
Mega çekilişim, tamam. İlk sen seçeceksin.
İksir golemi yok bu arada.
Yok değil, şifacı iksir golemi alabiliriz. <laughs> Şaka şaka.
Ay sonra sana niye hani alırsam vallahi
<laughs> Goblinstein için aldım yıldırımı bu arada, anlamışsınız zaten.
ben olsam ne alırdım biliyor musun? Onu söylemeyeyim şimdi, alırsın.
Bilmiyorum. Koç bincisi.
Yok. Goblin'den yerine niye onu alayım ben?
Ben Goblinstein için demedim. Bu arada Goblinstein için toptan bahsediyorum değil mi? Lan ben fişekçi almadım mı?
Yok.
Sıçtık.
<laughs>
Çok komik. Acaba en sevdiğim bina kartını aldım ben şu an. Arkadaşlar
Benim en sevdiğim
en sevdiğiniz bina kartı ne diye sorarsanız benim arkadaşlar Goblin kafesi.
Siz de yorumlara bekleriz. Benim mezar taşı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Goblin kafesi şey çünkü arkadaşlar 4 iksire yani şahsen Goblin kafesi mini Pekka gibi bir şey. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Goblin kafesini attığınızda 4 iksir kar ediyorsunuz. Çünkü bina 0 iksiri falan geliyor. Yani Goblin kafesine tek bir kart olarak getirseydim Goblin diye arkadaşlar ben bu şeyi Goblin kafesine 4, pardon, Goblin'i 4'e getirirdim. Yani 4 iksire. Yani o yüzden 0 iksir bence bu kart.
Abi atak kartı çok sıkıntı ya. Bir atak kartını seçmedim sıkıntı.
Abi şampiyon alalım.
Sen almadın bu arada. Kendi seçtin.
Ben aldım. Yok, yemin ederim ben aldım. Videodan izlersin. En iyi başlangıç hamlesini yapalım.
Ben de en iyi başlangıç olması.
Tamam. Döngü taşı kalmamak için şöyle bir küçük prens basabiliriz. Hiç problem değil.
O felaket kulesi kaç iksirlik ya.
Koruyamadık.
Bir iksir harcadım, 3 iksir. 1, 3, 4 oluyor. 4, 7. Şu an evet hasarını yemek zorundasın. Çünkü iksirim.
Goblin'den atacağım başka kart mı var? Tomruk tek atmıyor ki fişekçiye. Çok gıcık bir şey.
Okey.
Bence Tomruk fişekçiye tek atmalı.
Yok. Saçma.
Değil bu arada. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu maçı yenenin kazanması da adaletsiz bir şey. Çünkü ben öndeydim yani. Niye öyle bir şey yapıyoruz?
Yapacak bir şey yok. Ben maçı yenecektim bu arada. Öbür maçı.
Aynen.
Risk alıyorum. Ve konuşmayacağım, dikkatimi dağılıyor.
Arkadaşlar bence adaletsizdi. Siz de yorumlara yazın. Bence bir maç daha atmalıyız. Bitir bu maçı. Sen ne diyorsun sence? Bir maç daha atmalı mıyız? Hadi cevap. Maçı aldım zaten oğlum.
Evet. O zaman ben mi kazandım?
Hayır hayır şey. Bir maç daha atacak mıyız? Çünkü Efe şöyle düşün. Ben sana...
Olmaz.
Ne?
Çok uzun olmaz. Gitmem lazım benim.
Efe Ya ama arkadaşlar şimdi adaletsiz değil mi şimdi? Ben yenmiştim normalde.
Dostluk kazandı. Hadi bay bay.
Oğlum cezalı şeyde dostluk kazanıyor ya.
Arkadaşlar bu kadar da. Dostluk kazandı. Bay bay.
Ben bakacağım kimin kazandığını ama yine. Savaş gününden. O maçı saymayacağım, haberin olsun. 1-0.
Bitirdim ben.
Tamam ben daha bitirmedim. 2-0.
Tam Ömer. Geliyor.
2-2 bitmiş baktım. Arkadaşlar bu arada bir önceki maçlar bizim şey alıştırma maçı. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.